Selam. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Şimdi evime size bir tanıtacağım. Hemen arabama bineyim. Hızlı git. Bas. Ah. Ah. Düştük. Bunda da böyle sıkıntı var. Hadi gidelim. Bu arada ben bu arabayı daha yeni çıkardım. Reklamlar çok çok bitmez. Böyle kabak. Canım çok pizza çekti. Pizzacı neredeydi ya? Şu an pizzacı nerede? Pizzacı, pizzacı. Pizzacı nerede? Mi? Bak sana ışık tuttum. Bir dakika şuralara bakayım bir de. Ha, pizzacı. Pizzacı run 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 run. Ya run'um bitti. Dostum sıkışarak kapandım. Bal kabağı kızı. La la la. Heh, pizzacı. Şurada pizza yiyelim. Ama ben etekle tel ete, eşofmanla terledim. Etek vardı. Ya işte. Hop, ben pizzacı olmayacağım. Pizza yiyeceğim. Pizza alayım şuradan. Pizza. Heh, ver. Oturayım. Ben uzay yerindeyim galiba, uzaylar var çünkü pizzacıda. Yam, yam. Heh, bitti. Parası. Oo, pizza çantası alayım. Ne diyor? Merhaba. Süre bitmeden pizzaları teslim edersen seni ödüllendireceğim. Tamam. dokuz saniyede arabama biner giderim. Arabam var. Arabam var. Bir dakika, arabamı binemiyorum. Ya bu kadar salak. <laughs> Ay salak. Ne diyorum ben ya? Hızlıca ben götürürüm. Müziğimi açayım. Vuhu. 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 Bu kadar niye uzaktasın anlamıyorum. Buraya ben niye geliyorum boş boşuna? Niye müziğin yok? <laughs> Ne burada mısın? Yeşil adam, ay mavi adam.
Kız burada niye bekliyorsun beni? Al işte pizzanı. Alsana. Müzik. Evet. Kaç dakika? Saniye bile olsa böyle. Wow, Luna Park. Hello Kitty. Hello Kitty, ben de oynayabilir miyim? Dur, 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 dur. Dur, bir daha okuyayım. Selam dostlar. elli dokuz günümü P K X'de mizinle bizimle birlikte kut kutlandığımı için çok mutluyum. Kutlamak için dönme dolaba binmeli, binmeye ne dersiniz? Dönme dolaba binmeliyiz. Yani. Bindik. Hello Kitty. Hello Kitty bindik. Seni mi kucaklayayım? Oh yeah. Çin çin çin. Çan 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 çan. Kanka. Geldim. Seninle fotoğraf çekinebilir miyiz? Çok güzel. Hello Kitty. Şöyle bayağı koyacağım Hello Kitty'nin yanına. Arkadaşlıklar. Böyle bakalım fotoğraflama.
Bahi. Of. Ben de eskiden şu vardı. Bir dakika. Ben de eskiden bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Bu vardı. Ondan sonra hmm, aracım hiç yoktu. Bunlardan falan da yoktu. Açalım mı? Arkadaşlar siz bakın. Ben gözlerimi bir dakika. Ben şimdi gözlerimi kapatacağım. Hazırsanız. Ne çıktı? Sandalye. on T L bu kadar gitti. on T L gitti. iki T L'm kaldı. Allah'ım ben ne yapmasın. Bu ara bu videomuzun sonuna geldik. Çünkü çok uzun geçti biliyorsunuz. Hem yeni arabamla bay bay diyeyim. Bu ara sizlere görüşürüz. Şöyle demek istiyorum. Bir gazımızı atalım. Bitti. Ee, şu Hello Kitty ile bitirelim. Çok yavaş gidiyor ama bu da yavaş gitmesiyle ilk günü. Hello Kitty dur. Hı. Arkadaşlar bu arada görüşürüz demeyi Hello Kitty'ye bay bay deyin. Bay bay. Kanalımıza abone olup bir like atın. Bir milyon alayım. Plaketim gelsin. Size plaketimi açacağım.